Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı olmasının ardından piyasalar canlandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haber Global yayınında Şimşek ne yaparsa bu rüzgarın devam edeceğini anlattı. Yapılmaması gerekeni de söyledi. İşte Mehmet Şimşek rüzgarının altın, dolar ve borsaya etkisi. İşte İslam Memiş'in Haber Global canlı yayında yaptığı o açıklamalar. Piyasaya olan güven gitmiş oldu. Mehmet Şimşek önemli bir isim. Kamuoyunun beklentisi karşılandığı için piyasalarda artış gözlemliyoruz. Yabancı yatırımcıların gelmesi bizim için önemli. Seçimlerden önce bu oran %27 YD'yi. Tekrar artması lazım. Güven tazelenebilir beklentisi arttığı için Şimşek'in gelmesi önemli. Mehmet Şimşek'ten piyasa ne bekliyor? Maliye ve para politikasında mutlaka bir U dönüşü yapılması gerekiyor. Faiz konusunda çok ısrarcı olmamak lazım. Şartlar gerektiriyorsa faizleri artırmak ya da indirmek zorundasınız. Piyasalarda faiz artırımı beklentisi oluştu. Eğer bir süreç yaşanmaza piyasalar yeniden şaşırır, enflasyon yukarı yönlü devam eder. Piyasa koşullarından şaşmadıktan sonra faiz noktasında ülkemizin çok da kaybedeceği bir şey yok. Ama güveni kaybederseniz işiniz daha çok zorlaşır. Şu anda bakanlar ve kurumlar arasında koordinasyon çok önemli olacaktır. Merkez Bankası Başkanı ve ekibinin değişmesi önemli olacaktır. Ticaret Bakanı da aktif bir rol almalı. Hatta Dışişleri Bakanlığı'na da görev düşüyor. Çalışma Bakanlığı da önemli. Koordinasyon çok sağlam şekilde yapılmalı. Bir yol haritası belirlemek lazım. Sayın Bakan'ın ilk önce koordinasyonu sağlaması ve bunun bozulmaması lazım. Enflasyon öncelik olmalı. Merkez Bankası'ndan başlayarak kurumlarda değişim olacaktır. Üçlü kur, üçlü faiz politikası insanları ürküttü. Şimşek'in kendi çalışabileceği ekipte çalışması gerekli olacaktır. Bunlar olursa ne olur? Piyasalar iyimser bir tablo çizer. Her şey oturunca dövize ve altına olan talep azalır. Güven geldikten sonra diğer işler halledilir. Mehmet Şimşek etkisiyle borsa tarafında artış var. Yıl içinde yukarıya doğru bu seviyelerin devam etmesi olur. Yabancı yatırımcının kalıcı sermayesini Türkiye'de bırakması önemli olacaktır. Orta ve uzun vadede yeni bir kur atağının gelmesi muhtemel. 24-25 bandı dolarda sürpriz olmamalı. Kurumsal ve kalıcı politikalarla vatandaş kendine yeni bir yön belirleyecektir. Ancak her gün yeni bir karar alırsanız, vatandaşı korkutan karar alırsanız sorunlar devam eder.
Altın fiyatı bu hafta son iki ayın en düşük seviyesine geriledi. Ancak geçen süre zarfında yeniden belirgin bir şekilde toparlandı. Fed'in Haziran ortasında faiz artırım döngüsüne ara vermesi artık muhtemel. Diğer taraftan yeni bir faiz artırımı tamamen masadan kalkmış değil. Bu durum altın fiyatı için kontrol anlamına geliyor. Dünya Altın Konseyi tarafından yapılan bir ankete göre, merkez bankaları geçen yıl yaptıkları rekor alımların ardından daha fazla altın almayı planlıyor. Merkez Bankası alımları altın fiyatı için artış anlamına gelmiyor. Ancak fiyatlardaki herhangi bir düşüşü önlemeye yardımcı olacak. Daha önce de yer verdiğimiz Credit Suisse stratejistleri altın fiyatları için metalin teknik görünümünü analiz ediyor. Onlara göre 1938 doların altına inilmesi 1893 dolara geri dönüşü mümkün kılacak. Altın geçtiğimiz hafta 100 DMA'nın üzerinde 1938 dolarda tutunmasının ardından istikrar kazandı. Bu tipik olarak takip ettiğimiz bir ortalama değil. Ancak bu yılın başlarındaki Şubat gerilemesi sırasında piyasayı zemine oturttu. Yine de 2020 ve 2022'de kaydedilen 2.063, 2.075 dolarlık rekor seviyelerdeki önemli direncin, yorucu kısa vadeli momentum tablosu göz önüne alındığında zorlu bir engel teşkil edeceğini vurguluyoruz. Ayrıca üçlü düşüş momentum farklılığının hala devam edeceğini düşünüyoruz. Bu durum, şu an için en olası sonucun daha fazla aralıklı fiyat hareketi olduğunu gösteriyor. O aşamadan sonra piyasanın eninde sonunda yeni rekor seviyelere ulaşacağına inanıyoruz. Haftalık kapanış bazında altın fiyatları 2075 doların üzerine çıkarsa, bu durum önemli bir kırılma anlamına gelecek. Bu nedenle bir sonraki temel yukarı yönlü hedefimiz olan 2.330-2.360 dolara doğru bir hareketin önünü açacak. Buna karşılık, 1938 doların altına inilmesi 1893 dolara geri dönülmesine yol açacak. Altın fiyatları rekor seviye olarak 2072 dolara gelmişti. Ancak günlük MACD'de görüleceği üzere momentumdan yoksun. Bu nedenle bu durum pozitif bir görünüme işaret etmiyor. Bununla birlikte, spot altının tersine dönme riski artmadan önce 2100 dolar civarındaki yükselen takozun tepesine doğru daha da yükselme potansiyeline sahip. Altın 2020 doların altına düşerse, büyük olasılıkla 1963 doları test edecek. Spot altın geçen ayın ortasında sadece 2020 doların altına inmekte kalmadı. Aynı zamanda 1963 doları da kırdı. Salı günü 30 Mayıs 2023 daha da düşerek 1932 dolara kadar geriledi.
Bu düşük seviyenin hem 21 haftalık üssel hareketli ortalamayı hem de geçen yıl Ekim ve bu yıl Mart aylarının en düşük seviyelerini birleştiren yükselen trend çizgisini hafifçe kırdığı görülüyor. Fiyat hareketleri, haftalık MACD'nin negatife dönmesiyle, geçen hafta itibariyle birleştiğinde, düşüş eğiliminin tersine dönme riskinin arttığını gösteriyor. Ancak, altın fiyatları 1870 dolara, 55 haftalık üssel hareketli ortalamanın mevcut seviyesi, doğru zayıflamadan önce, şu anda 1920 dolar olan günlük Ichimoku'nun altındaki desteği kırmalı. Spot altın fiyatları için 1920 doların net bir şekilde altına inme riski, şu anda 1992 dolar olan günlük Ichimoku bulutunun tepesinin üzerine çıkmadığı sürece önümüzdeki bir ay içinde de devam edecek. Altın fiyatları bu yıl içinde tüm zamanların en yüksek seviyesini kırma yolunda ilerliyor. Altın geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri borç tavanı anlaşmasındaki ilerleme ve Amerika Birleşik Devletleri faiz artırımı beklentilerinin yeniden fiyatlandırılması nedeniyle 1950 doların altına düştü. Ancak altının etkili bir uzun vadeli hedge olma rolü var. Bu nedenle bu durum sarı metali portföy bağlamında değerli kılıyor. Güçlü Merkez Bankası talebi var. Bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri dolarının yeniden zayıflaması ve Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon risklerinin artması söz konusu. Bu durumlar altın fiyatları için yükseliş anlamına geliyor. Bu nedenle bu yıl içinde tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşacağız. Ayrıca Haziran 2024'e kadar 2250 dolara ulaşacağına inanmaya devam ediyoruz. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde altın fiyatını etkileyen önemli bir veri açıklandı. Veri sonrası sarı metalde bir satış baskısının olduğu gündemde. Bu satış baskısının ne anlama geleceğine bakıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma İstatistikleri Bürosu geçen ay 339 bin yeni tarım dışı istihdam eklendiğini açıkladı. Sonrasında altın fiyatları keskin bir düşüş yaşadı. Bu rakam Mayıs ayında 190 bin yeni istihdam artışı öngören Wall Street tahminlerinin oldukça üzerinde gerçekleşti. Rapor ayrıca işsizlik oranının Nisan ayındaki 53 yılın en düşük seviyesi olan %3,4'ten geçen ay %3,7'ye yükseldiğini gösterdi. Peki, bu durum ne anlam geliyor? Bu durum hazine getirilerinde ve dolarda güçlü bir yükseliş dalgası yaratıyor. Bu nedenle altın fiyatında düşüşe neden oldu. Ancak hem altın hem de gümüşün bugünkü fiyat düşüşünde en güçlü bileşen satış baskısı oldu. Spot altın bugünkü işlemlerde ons başına 29,90 dolar değer kaybetti. İstihdam raporunun gücü ve potansiyel bir borç tavanı krizinin önlenmiş olması resesyon ihtimalini azalttı. Buna göre bu durum piyasa katılımcıları tarafından yaratılan satış baskısını arttırdı.
Vadeli altın kontratları 31,20 dolar ya da %1,56 oranında geriledi. Bu bağlamda en aktif Ağustos 2023 Komey kontratını 1964,30 dolara düşürdü. Dolar %0,48 değer kazanarak endeksi 104 seviyesine taşıdı. Altın ve gümüşün her ikisi de güçlü bir günlük düşüş yaşadı. Ancak her iki metal de hafta boyunca değer kazandı. Bugün açıklanan ve beklenenden iyi gelen istihdam raporu, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın bu ay faiz artırımına ara verme olasılığını düşürüyor.